Merhaba sevgili takipçilerim, Gülten Doğan'ın Lezzetli Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün çok güzel bir tarifle geldim. Unlu kurabiye yapıyoruz. Gerekli malzemelerimiz: bir paket margarin, oda sıcaklığında olması lazım. üç yemek kaşığı nişasta, dört yemek kaşığı pudra şekeri, bir su bardağı Hindistan cevizinin tozu, bir, su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya, aldığı kadar un. Evet, önce pudra şekerimizi ekliyoruz. Nişastamızı ekliyoruz. Hindistan cevizinin tozunu da ekledikten sonra iyice yoğuruyoruz. İyice yoğurmamız lazım. Evet, bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Tekrar iyice yoğuruyoruz. İyice kıvamını bulması lazım. Evet, yavaş yavaş un ekliyorum. Unun miktarını veremeyeceğim. Aldığı kadar un ekliyoruz. Yavaş yavaş unu ekleyip yoğuracağım. Evet, kurabiyemizin kıvamı bu şekil olması lazım. Hemen ne yapıyoruz? Yuvarlak şekil verip tepsimize diziyoruz. Evet, kurabiyemizin kıvamı tamamdır. Şu şekil olması lazım. Hemen ne yapıyoruz? Şekil verip tepsimize diziyoruz. Bu şekilde tepsimize diziyoruz kurabiyelerimizi. Kurabiyelerimizi yaptık. Şu an fırına alıyoruz. yüz seksen dereceli fırında pişiriyoruz. Evet, yüz seksen dereceli fırında kurabiyelerimizi pişirdik. Hemen ne yapıyoruz? Şuraya bir su bardağı pudra şekeri almıştım. Bir su bardağı Hindistan cevizinin tozunu aldım. Hemen karıştırıyoruz. Sıcakken buluyoruz. İyice karıştıralım.
Evet, sıcakken kurabiyelerimizin içine alıyoruz. İyice her tarafını gezdiriyoruz. Tepsimize alıyoruz. Evet sevgili takipçilerim, bugünkü unlu kurabiyelerimizi bitirdik. Gerçekten harika olmuş. Pastaneleri aratmıyor, yüzde yüz bir tarif. Gerçekten deneyin. Kendiniz de görürsünüz. Çok güzel bir kurabiye tarifi. Evet, videomu izlerken lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Şu an desteklerinize ihtiyacım var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.